Ali Rıza Bey'in hizmetinin karşılığını tamamen ben üstleniyorum. Pazar sabahı taşeron firmanın kamyonlarına yüklenecek mallar. Pazartesi günü de herkes malını alabilir.
İşte bu be. İşte Şükrü Sancaktar'ın oğluna yakışan bu. Aferin sana yiğit.
Sağ olun.
He? Seviyor musun babayı ha? Seviyor musun babayı?
Hı hı.
Gel öpeyim seni. Gel öp babayı.
İyi geceler.
Öp. Hadi iyi geceler.
Gel bakalım. Hoppa.
Hani buz?
Buz kalmamış Bahadır.
Buzsuz mu içeceğim ben bunu yani şimdi?
Unutmuşum buzluğa koymayı.
Kafa yok ki kafa. Ben sana yüz bin kere söylemedim mi bu evde buz eksik olmayacak diye? Ha? Hı? Buzsuz mu içeceğim ben bunu şimdi? Yüz bin kere söylemedim mi? Zekalı. Ali amca bari sen güzel bir şey söyle, zaten moralim bozuk.
Ne söyleyeyim lan güzel bir şey. Yiğit her şeyi ayarlamış.
Nasıl yani, ne biliyormuş ki o?
Biliyormuş işte. Biz Yiğit Bey'i köşede oturuyor zannederken meğer işin üstündeymiş.
Allah Allah, ne olacak şimdi?
Ne bileyim. Milleti tavladı. Ulan bir alkış tutmadıkları kaldı.
Kimin?
Hepsinin. Seyfi, Durmuş, Şahin, Kör Rıfat zaten Yiğitçi.
Yeter. Yoruldum.
Pazartesi devam edelim isterseniz.
Çıkalım.
Ben, ben biraz daha kalacağım.
Zor bir haftaydı zaten. Bence sen de erken çık. Sonra devam edersin. Nerede oturuyorsun?
Ee, Teşvikiye'de.
İşe arabayla mı geliyorsun?
Evet ama arabam bu hafta bakımda. Taksiyle gideceğim.
Tamam. Ben bırakırım seni.
Yok, gerek yok hiç. Yani cuma trafiğine girmeyin boşuna.
Bırak öyle kalsın. Çıkalım. Geç. Deniz Hanım'ı bırakacağım. Sen de bizi takip et.
Tamam abi.
Demek Ayder Yaylası'nın dili olsa da anlatsa ha?
Anlamadım.
Çocukken silah atıyormuşsun ya orada.
Ha evet.
Hala gidiyor musun Ayder'e?
Yok, pek gitmiyorum.
Baban? O gidiyordur herhalde.
Babam hayatta değil.
Affedersin. Durduk yere üzdüm şimdi seni.
Yok, önemli değil.
Yeni mi kaybettin babanı?
Yok, çok oldu. Üniversitede öğrenciydim.
Harvard'da. C V'ne baktım.
Ha.
Kiminle çalıştığımı bilmek isterim. Demek Haydar.
Babasının arabasını kullanmaya kararlı galiba.
Vallahi iyi olur. Bir de yeni arabaya dinleme koyma derdi çıkarmasın başımıza. Nereye gidiyorlar şimdi?
Köprüye yöneldi amirim. Evine gidiyor herhalde.
Yok, babasının evine.
Kendi evine. Babası ölünce oraya taşındı ya. Hoş geldin Deniz.
Özür dilerim amirim. Geciktim. Yiğit Sancaktar son anda raporlara bakalım diye tutturdu.